Merhaba arkadaşlar. Jekyll ile Hyde'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Jekyll ile Hyde'ın ikinci bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Biliyorum çok hızlı giriş yaptım. Neyse. Misafir girişi demiş. Heh. Jekyll ile Hyde'ın sonunu reklamlar izleyerek Başta sonu konu. Kendi kasamın şifresini unuttuğuma inanmıyorum. Burada bırakmıştık en son hatırlarsanız. Şimdi bakalım. Dur. İkinci basamak raftaki kitapta görünen tüm sayıların toplamıdır. İkinci basamak. Bir dakika, kaç tane kitap var? Onları sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Hani raf nerede hocam ya? Bu kitaplık tamam mı? Şu kitaplık şuradaki. Şurası da burası ne olduğu belli değil. Zaten Hristiyan. Dur bakacağız. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. En son burası 3'tü. Burası da 4'tü diye hatırlıyorum. Dur. Bütün rakamları deneyeceğim hocam. Kasanın şifresini unutuyor lanet gelsin. Oğlum sende B12 eksikliği var ya. Bu. Aha. Biz ne yapıyoruz? Ya şu benim olduğum yer var ya arkadaşlar. Herhalde bu sandalyeyi adam yetim olarak buraya bırakmış. Bak. Bak bak bak. Bir tane şey getirmiş buraya. İkinci basamak raftaki kitapta görünen tüm sayıların toplamıdır. 3, 6, 7, 8. Ben şimdi anladım. 8'miş burası. 38, 8 38 24 değil. 30 o numara değil. Lan var ya, ben kaç seferdir bunu yapmaya çalışıyorum. 8 9. Başka numara kalmadı hocam. Dur bir gel şuraya. İlk rakam odamdaki resim çerçevesi sayısıyla aynı. Son rakam odadaki numara sayısı. Oğlum kaç tane var göremiyorum ki. Oyunun kalitesinin tamamı. Bak 4 tane var. Dur. En son sinir krizi geçireceğim. Şu anda çok sinirlendim. Şunu 9 yapsa olur mu? Oğlum kaç tane ya? <laughs> Belediye bakalım. Kapının öyküsü. Biz neyle uğraşıyoruz? Çay satıyoruz. 39 64. Oh be şükür. 39 64. Kasa açık. Allah'tan çay içtim. Bak diyorlar ya çay insana ne faydası var. Ha işte bu faydası var. Bak bu. Şifre 3960. Tamam. Kasanın içindeki vasiyeti okuyun. Burada mı yazıldı? Onları daha dikkatli okumam gerekecek. İmleç boş bir alanın üzerine gördüğünde dokundum. Gözlüklerinde bir şey mi var? Hadi. Ben şimdi anladım. Hayır. Vasiyet. Kaybolma. Tıp doktoru, medeni hukuk doktoru, hukuk doktoru ve Kraliyet Cemiyeti üyesi Henry Jekyll'ın ölmesi durumunda tüm Edward Hyde, Doktor Hyde, Henry Jekyll'ın tüm mal varlığını ve mülkünü derhal devralacaktır. Vay çocuğu. Doktor Jekyll'ın ailesine dağıtacağı küçük miktar para için tasarruf edin. Ben şimdi anladım hocam. Doğru. Bu ismi vasiyetinde gördüm. İç çeker. Bunu tekrar göreceğimi düşünmek. Hı? Ne oldu bir dakika. Tedirginleşti. Haklıydım. Hyde adını ilk kez duymuyordum. Ve kapalı bina Jekyll'ın malikanesinin arka kanadıydı. Demek burada yazılan o adam o adamdı. Jekyll'ın arkadaşı olarak kırgın hissediyorum. Sad edit yapın buna. Le. Bir serserinin neden olduğu bir rahatsızlık olduğunu düşündüm. Eğer gitmesine izin verirsem Jekyll'ın onurunu mahvedebilir. Zaman çizelgesine gitmek için saat simgesine dokunun. Oyunda takılıp kaldığınızda ipucu almak için çay saatinde taşları kullanın. Vaka okuma gözlüklerinde kasayı inceleyebilirsiniz. Hem nesneleri hem de karakterleri inceleyerek bir vakada ilerleyebilirsiniz.
Zaman çizelgesi tamam ya. Dün gece ne oldu? Hyde'ı görmek için harika bir şans. Kapat. Ben şimdi anladım. Git. Beklettiğim için üzgünüm. Eşi görülmemiş bir deneydi. Bu yüzden biraz kayboldum. Görünüşe göre ben denememi duymak istiyorsun. Bu sadece bir hipotez. Bunu duymak ister misin? Hipotez nedir? Ben hiçbir şey anlamadım bu oyundan. Kaç gündür ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım. Dedektif oldum. Evet, çok isterim. Anlayacak mısın emin değilim ama net bir şekilde açıklamak için elimden geleni yapacağım. Bir insan egosunu oluşturan bağımsız kişiliklerin nasıl ilişkili olduğu üzerine araştırma yapıyorum. Ya, tamam. Oh, bu senin için çok mu karmaşıktı? Karmaşık değil, sen anan karmaşık, tamam mı? Onun ne dediği belli değil. İnsanlarla iletişim kuruyoruz, bilmem ne bilmem ne. Anası. Evet, anlaşılmaz. Anlayabildim. Bir erkeğin birden fazla egosu vardır. Tipinden belli sende ego çok yazar. İbrahim şimdi kafana bir tekme koyacak var ya. Görelim, din açısından konuşursak. Kırmızı çizgim. Bir insanın ikiden fazla ruhu olabileceği anlamına gelir. Söylenecek bir şey yok mu? Yok. Bir şey var. O da senin anan. O gülüşünü var ya. Çıldırıyorum bunun gülüşüne ha. Ben bir doktorum, o yüzden senin önünde saçma sapan konuşmam. Konuşuyorsun şu anda. Konuşuyorsun. Hala anlamadıysanız daha da basitleştireceğim. Örneğin bu altını al. Aldım. Ana koyayım. Evet. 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 Saklambaç bölüm 2'ye geçtik. I see you. Birkaç gün sonra. Rahatsızlık o gazete makalesinin doğru olup olmadığını görmen zamanı Hyde'ın vahşeti ortaya çıktı. Git.
Başla. Sıkışırsanız çay saatine gitmeyi deneyin. Kimse bu şeyi sevmez ha. Böyle oyunları sevmez ama benim hoşuma gider. Ablacığım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Rabbi. Oğlum bu kadın nedir la o? Kocasından ayrılmış dul kadınlara benziyor. Bir dakika. O ne yapıyor? Neden öyle etrafına bakıyor? Ne kadar tatsız. Başka bir kaba müşteri mi? Öyle dayı dayı. Dayı Allah rızası için. Pişik mi? Pişik. Ne oğlum öyle? Aa, şeyimizi buldum, şeyimiz. Ulan para istiyor. Ola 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 ola. Başlamak için reklam izle. Reklam izlemeyeceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Özür dilerim. Oğlum aklına o PlayStation bulan çocuk geldi. <laughs> Ne bakıyorsun? Bir anda müşteri görmedin mi? Orospu seni. Aman tanrım, onun bir hayalet olduğuna inanmayı tercih ederim. Onu bana neden yapıyor? Beni bir hayalete mi benzetiyorsun? Adam öldürecek. Adam kaçırma, adam indirme. Le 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 le. Adam kaçırma, adam indirme, adam öldürme. Her şey var bize. Bu kadında var. Daha kötü bir şey görmek ister misin? Ha. Kesin şimdi koltuk altını gösterecek. Barmen. Hey sen. Uyudun mu? Uyuyacak mısın? Uyumak istiyor musun? Bir içkiye ihtiyacım var. Gerçekten bir içkiye ihtiyacım var. Puh, Allah senin belanı versin orospu karısı. Buyurun efendim. Bu nedir? Yemek neden bu kadar yumuşak? Baharatlar nerede? Seninle. Bana tepeden mi bakıyorsun? Senin lanet olası pislik.
Efendim burada yemeklerimiz ne? Hem pek baharat kullanmıyorlar. Ne demek kullanmıyor? Kapa çeneni, şarap kötüyse şişeyi kırarım. Ben de sen ananı sokarım, iki posta atarım, ondan sonra gidersin yoluna. Tuz seni. Üzgünüm, çok üzgünüm. Oğlum bu Bay Hyde. Oğlum Hyde niye böyle kadına benziyor? Ben kadına benzettim. Git lan. Oğlum bu nedir lan? Kendini göster. Kötü ruh. Kötü ruh diyebilirsin abicim, serbest. Abi şimdi para vermeyeceğim. O yüzden reklam izliyorum 4 tane. Sansür yapmayı bilmiyorum, o yüzden böyle kalacak. Soho 101. Zaten bir tane de 101 oyunu çıkmasa var ya. Artık sinirden öleceğim ha. Arkadaşlar bu arada artık YouTube kanalıma şuradan devam etmeyi düşünüyorum. Şuradan devam etmeyi düşünüyorum. Şu PC set var. Buradan devam edeceğim artık. Hele bir de 8 GB bir RAM alsam tamamdır. Tamam. 4 dakika daha mı bekleyeceğim? Bari o gelene kadar biz de biraz eğlenelim ya. Ben niye bu kadar kötü oldum ya? Boncuklu tabanca almış ama. Boncuklu tabancadır, gerçek değildir. Hatta bak. Bak içini göstereyim sana. Full plastik. İnanmayanlar için.
Bak. Şarjör ne? Sonra şu olmasın ha. Sonra demeyin. Baran silahla videoya çıktı. Ban yedi bilmem ne bak. Lastiği görüyor musun hocam? Tamamen lastikten yapılmıştır ve gerçek değildir. YouTube'a sesleniyorum. Çünkü YouTube beni dikkate almaz. Ben de YouTuber olmak istiyorum. Hop. Ups. Barmen abi. Barmen abi. 3 dakika mı kaldı? Kaç dakika olmuş? 19 dakika olmuş. Uy. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Ben sonradan devam edeceğim. Çünkü şu anlık zamanım yok. Misafirler gelecek. Her şey alt üst olacak. Şimdilik size bay bay diyorum. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın ha. Abone ol bak. Abone ol. Hadi bay bay.